Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Vakıa Suresi 57. ayetten devam ediyoruz. Nahnu halaknakum felevla tusaddikun. Biz sizi yarattık. Hala tasdik edip inanmayacak mısınız? Efereytum ma tumnun. Söyleyin bana, döktüğünüz meni nedir? E entüm tahlukûnehu em nahnul hâlikûn. Siz mi onu yaratıyorsunuz yoksa biz miyiz yaratan? İnsanın yaratma eylemindeki rolü erkeğin kadın rahmine meni akıtmasından ibarettir. Erkeğin ve kadının işi bu noktada biter. Bu noktadan sonra sınırsız güç işe el koyar. Bu basit sıvıyı işlemeye başlar. Ona can verir, onu geliştirir, onun iskeletini çatar, içine ruh üfler. İlk insanın sahneye çıktığından beri bu mucize sadece Cenab-ı Hakk'ın meydana getirebildiği bu olağanüstü olay her an tekrarlanır durur. Böyleyken insan bu olayın özünü, mahiyetini kavrayamaz. Nasıl meydana geldiğini bilmez. Nerede kaldı ki onun oluşumuna katkıda bulunsun? Bu tek hücre ana rahminde bölünerek çoğalmaya başlar. Kısa süre sonra hücrelerin sayısı milyarları bulur. Bu üreyen hücreler gruplara ayrılırlar. Her grubu oluşturan hücreler diğer grubu meydana getiren hücrelerden farklı özellikte olur. Çünkü her hücre grubu insan organizmasının başka bir tarafını, ayrı bir sistemini oluşturmakla görevlidir. Mesela şunlar kemik hücreleri, şunlar kas hücreleri, şunlar deri hücreleri, şunlar da sinir hücreleridir. Ayrıca şu gruptaki hücreler çeşitli salgı bezlerini oluşturmakla görevlidirler. Her hücre görevlerini bilir. Bütün bu hücre grupları yüce yaratıcının gözetimi altında görevlerini yaparak insan organizmasını en güzel biçimde meydana getirirler. İnsan bu alanda hiçbir rolü, hiçbir katkısı olmaz.
Nahnu kadderna beynekumul mevte ve ma nahnu bimesbukin. Biz sizin aranızda ölümü takdir kıldık ve bizim önümüze geçilmez. Ala en nübeddile emsaleküm ve nunşi'eküm fîmâ lâ ta'lemûn. Sizin kılıklarınızı değiştirmekten, sizi bilmediğiniz şekilde yaratmaktan aciz değiliz. Ve lekad alimtümün neş'etel ula felevlâ tezekkerûn. Yemin olsun siz ilk yaratılışı bildiniz ve görüyorsunuz. Hala düşünüp ibret almıyor musunuz? Eferaeytüm mâ tahrusun. Gördünüz mü ektiğiniz tohumu? E entüm tezra'unehu em nahnu zari'un. Siz mi onu bitiriyorsunuz yoksa onu bitiren biz miyiz? İnsanların elleri altında filizlenip gelişen ve ürünü veren şu bitkiye bir göz atalım. İnsanların bu olaydaki fonksiyonu nedir? Toprağı sürüyorlar, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı tohumu ekiyorlar, o kadar. Bu noktada görevleri sona eriyor. Sonra Yüce Allah'ın güçlü eli tek başına devreye girerek olağanüstü hayret uyandırıcı mucize çalışmasına başlıyor. Tohum tanesi kendi türünü yeniden meydana getirmek üzere yola koyuluyor. Bu yolda akıllı, deneyimli, aşacağı aşamalarının ayrıntılarından haberdar bir canlının bilinci ile ilerliyor. İnsan zaman zaman işinde hata yapıyor. Ama bu tohum taneciği hiçbir yanlış adım atmıyor. Hiç yolundan sapmıyor. Belirlenmiş hedefinden şaşmıyor. Çünkü bu hayret verici yolculuğun yolu boyunca attığı her adımı Allah'ın güçlü elinin denetimi altında atıyor. Bu öylesine hayret uyandırıcı bir yolculuktur ki, eğer eskiden de şimdi de hep tekrarlanmasa onu Şu ya da bu biçim ile, şu ya da bu türü ile görmemiş olsa hiçbir akıl onu onaylamaz. Hiçbir hayal onu tasarlayamazdı. Eğer öyle olmasaydı bir tek buğday tanesinin şu sapı, şu yaprakları, şu başağı ve şu kadar çok taneyi içinde gizlediğine ya da bir hurma çekirdeğinin hiçbir eksiği olmayan kocaman bir hurma ağacını yapısında taşıdığına hangi akıl inanır, hangi hayal gücü ihtimal verirdi? لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ. Eğer biz dileseydik onu çerçöp yapardık. Siz de şaşar kalırdınız. İnna lemuramun. Biz borçlandırılmışız. Bel nahnu mahrumun. Hayır, biz mahrum olduk dersiniz. Yani Allah, yani o bitkiyi veya o ekini ne yapıyor? İstersek biz onu çerçöp yapardık. O zaman yani bu yaptığımız şeyler boşa gitti. Biz borçlandık. Hayır, biz mahrum olduk. Yani bir sürü borçlanarak biz bu işi gerçekleştirdik diyerek sızlanır dururdunuz diyor. Efereeytümül mâ'ellezî teşrebûn. Söyleyin bana içtiğiniz suyu. E entüm enzeltümûhu minel müzni em nahnul münzilûn. Siz mi onu buluttan indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Lev neşâ'ü lece'alnâhu ücâcen felevlâ teşkirûn. Eğer biz dilersek onu tuzlu yapardık. Hala bunları görüp, düşünüp şükretmeyecek misiniz? Efereeytümün nâralletî turûn. Söyleyin bana şu yaktığınız ateşi. E entüm enşe'tüm şecerete em nahnü münşiûn. Onun ağacını siz mi yaratıyorsunuz yoksa yaratan biz miyiz? Nahnu cealnâhâ tezkireten ve metâ'an lil mukvîn. Biz o ateşi cehennem ateşine muhtıra ve ovadaki yolculara bir menfaat yaptık. Fesebbih bismi rabbikel azim. Yüce Rabbin ismini tesbih et. Fela uksim bi mevaki'in nücum. Peyderpey inen Kur'an'a yemin olsun ki ve innehu lekasemun lev ta'lemun azim. Eğer bilirseniz bu yemin gerçekten büyük bir yemindir.
İnnehu le Kur'anun kerim. Muhakkak ki o Kur'an-ı Kerim'dir. Fi kitabın meknun. Bir kitapta levh-i mahfuzda saklıdır. La yemessuhu illel mutahherun. Temiz olanlardan başkası ona el süremez. Tenzilün min Rabbil, burada şey çıkmış. Kur'an-ı Kerim her ne kadar abdestsiz olarak ezberinden okunabilirse de Kur'an abdestsiz ele alınamayacağına hükmedilmiştir. Tenzilün min Rabbil alemin. O alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Efe bihâzel hadîsi entüm müdhinûn. Şimdi siz bu kelamı hor mu görüyorsunuz? Yani siz bu Kur'an'ı hor mu görüyorsunuz? Bunu beğenmiyor musunuz? Yani bunu hangi gücünüze dayanarak şey yapıyorsunuz diyor. Ve tec'alûne rizkakum enneküm tükezzibûn. Siz rızkınızı tekzip mi yapacaksınız? Yani yağmur Allah'ın verdiğini inkar edip de filan yıldızın doğması mı verdi diyeceksiniz. Felevlâ izâ belekatil hulkûm. Can boğaza dayandığı zaman ve entüm hîne izin tenzurun. Siz o sırada bakar durursunuz. Ve nahnu akrabu ileyhi minküm velakin la tubsirun. Biz ona sizden daha yakınız. Fakat siz görmezsiniz. Felevla in kuntum gayre medinin. Evet, görelim sizi. Ceza çekmeyecekseniz. Terciuneha in kuntum sadikin. Eğer siz iddianızda doğruysanız ruhu geri gönderseniz ya. Fe emma in kâne minel mukarrabin. Eğer o ölen Allah'a yakın olan kullardan ise feravhun ve reyhanun ve cennetü naim. Ona bir rahatlık, güzel bir rızık ve naim cennetleri vardır. Ve emma in kâne min eshabil yemin. Eğer o sağcılardan ise feselamun leke min eshabil yemin. Sana sağcılardan selam olsun. Ve emma in kâne minel mükezzibîne dâllin. Eğer o yalancılardan, sapıklardan ise fenüzülün min hamim.
Onu kaynar sularla ağırlanırlar. Yani o kaynar sularla ağırlanır. Eğer o yalancıysa, inkarcıysa, sapıklardansa hani Allah ne şekilde karşılıyor? Kaynar sularla, yani onu misafir ediyor, onu ağırlıyor. Ve tasliyetü cehim. Bir de cehenneme atılış var. O kaynar sulardan sonra da ne yapıyor? Onu cehenneme atıyor. İnne hâzâ lehuve hakkul yakîn. Şüphesiz işte kesin gerçek budur. Fesebbih bismi rabbikel azim. O halde Rabbini o büyük ismiyle tesbih et. Sadakallahül azim.